Olay.com.tr'den herkese mutlu günler. Spor Analiz'de karşınızdayız. Bursa kulüplerindeki son gelişmeyi değerlendireceğiz. Sevgili Emre Kurtbay bizimle birlikte. Sevgili Emre, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Yine Bursa Spor'dan başlayacağız her zaman olduğu gibi.
Hı hı.
Tarsus İdman Yurdu maçı oynandı geçtiğimiz hafta. Biliyorsun 2-2 bitti.
Hı hı.
Kazanabileceğimiz bir maçtı ama maalesef olmadı. Maalesef. Yine bir kongre süreci var önümüzde. Yine önümüzdeki hafta sonunda Bayburt'la maçımız var. Şöyle genel bir Bursa Spor değerlendirmesi alacağım. Bursa Spor biliyorsun kongre sürecine de giriyor. Açıklamalar da peş peşe geliyor.
Hı hı.
Genel bir değerlendirme yaparsan sevinirim.
Vallahi abi Bursaspor'da hareketlilik hiçbir zaman bitmiyor. Yani Süper Lig'de de böyleydi. Bir alt lige düştük. Sonra bir alt lige daha düştük. Yine aynı şekilde devam ediyor. Senin de söylediğin gibi öncelikle bir Tarsus maçı oynandı. Aslında baktığımızda Bursaspor'un sezonun belki de en iyi futbollarından biri oynadığını söyleyebiliriz. Geri düşmesine rağmen oyunu çevirmesi, skoru lehine çevirmesi çok önemliydi. Ancak uzatma anlarında gelen gol maalesef 2 puanın elimizden uçup gitmesine neden oldu. Tabii ki bu maçta sonuç tabii ki önemli ama maçın sonlarına doğru hem Bursaspor yönetimini istifaya davet eden hem de Büyükşehir Belediye Başkanı'na kadar giden tezahüratlar oldu tabii ki. Onun sonrasında yönetim kurulu da olağanüstü genel kurul kararı aldı. Yani zorlu bir süreçten geçiyor Bursaspor. Hani 1 milyara aşkın borç diyoruz. Yani bugün baktığımızda kur artışını da göz önüne alırsak 1 milyar 200 milyon 300 milyona varacak borçlardan bahsediyoruz.
Çok ciddi bir rakam.
Yani bu çok büyük bir rakam. Özellikle ikinci ligde mücadele eden bir kulüp için büyük bir rakam. Yani kongre süreci de herkesin malumu zaten, sen de söyledin. Açıklamalar üst üste geliyor. Hem taraf futbolculardan da açıklama geldi. Onun sonrasında divan başkanlığı, eski yönetimde yer alan isimlerin mevcut yönetimin devam etmesi yönünde söylemleri oldu.
Son olarak bugün de bir açıklama geldi.
Tabii ki bugün de sabah saatlerinde Bursasporlu Profesyonel Futbolcu ve Dayanışma Futbolcular Dayanışma Derneği'nin açıklaması vardı. Onlar da işin özünde mevcut yönetimin devam etmesi gerektiğini söylediler. Hani aksi bir durumda, olumsuz bir durumda da liste sunabileceklerini sinyallerini verdiler.
Hı hı.
Yani bu da önemli Bursaspor'un sahipsiz kalmaması açısından.
Bir kıpırdanma var en azından hani diye düşünüyorum.
Tabii ki en azından sahipsiz kalmayacak Bursaspor, bunu zaten biliyoruz. Bunlar önemli ama görünen şu ki mevcut yönetim devam edecek gibi duruyor. Zaten aday çıkmazsa 6 ay yani sezon sonuna kadar devam etme durumları olacak.
Hı hı.
Onların da bu yönde istekli olduğu, yani bize gelen bilgilerden, yani bunu seyircilerimize aktarabiliriz.
Hı hı.
Yani yüksek ihtimal biliyorsun cumartesi 5'e kadar adaylık listelerinin teslim edilmesi gerekiyor divan kuruluna.
Evet.
Muhtemelen kimse liste vermeyecek. Bizim beklentimiz o. Ve mevcut Bursaspor yönetimi sezon sonuna kadar görevine devam edecek gibi duruyor.
Devam edecek.
Ama böyle olunca da insanın aklına geliyor tabii. Madem böyle olacak, niye bunlar yaşandı?
Hı hı.
Niye istifa sesleri yükseldi ve ardından bu gelişmeler yaşandı? Tabii ki o da soru işareti gibi geliyor ama önümüze bakmak zorundayız artık. Yani sıkıntılı bir sürecin devam ettiğini görüyoruz.
Hı hı.
Yani umudumuz tabii ki Bursaspor'un bu süreçten kurtulması. Bunun için de şehrin bir araya gelip Bursaspor'a destek vermesi gerekiyor.
Hı hı.
Ama
Ya sosyal medyada benim gördüğüm kadarıyla taraftar da aslında bir birlik göstergesi sunuyor diyebilir miyiz?
ya tabii ki yani biliyorsun abi, yani hafta içinde zaten devam da ediyor.
Hı hı.
Bir bağış kampanyası var Bursaspor için.
Evet.
Bunlar tabii ki hani baktığımızda kulübün yalnız olmadığını göstermek için önemli göstergeler.
Hı hı.
Ama tabii ki taraftarın yardımı da bir yere kadar olacak. Herkes tabii ki bütçesine göre bir şeyler yardım etmeye çalışıyor kulübe ama önemli olan tabii ki şehrin en üstteki mercilerinin, şehrin temsilcilerinin duruma el atması.
Hı hı. Evet. Şehrin ileri gelenleri.
Yani hep söylüyoruz basa basa, yani hep dile getiriyoruz.
Evet. Sürekli, sürekli, sürekli.
Yıllardır söyleniyor aslında ama maalesef şu anda Bursaspor bu durumda. Bakalım önümüzdeki süreç neler gösterecek. Tabii ki Bayburt maçı da var.
Evet, cumartesi günü.
Onlar da son sırada, yani <laughs> puan kaybı ya açıkçası bir skandal olur Bursaspor açısından.
Evet, maalesef.
Hem haftalardır kazanamıyor Bursaspor, hem kazanıp moral bulmak, hem de şu alt sıralardan bir an önce kurtulmamız gerekiyor.
Umuyoruz olmaz. Evet.
Bayburt maçı inşallah bunun başlangıcı olur diye düşünüyorum, umut ediyorum.
İnşallah sevgili Emre, hepimiz aynı şekilde düşünüyoruz. Çünkü bir buhran demek istiyorum. Bir buhran yaşıyor gibi Bursaspor ama o süreci de umuyoruz hani galibiyetlerle atlatacaktır diye umut ediyoruz.
Hı hı. İnşallah. Umudumuz o yönde tabii ki.
Yani en azından bir moral olacak diye düşünüyorum.
Kesinlikle hem deplasmanda kazanmak, ya biliyorsun abi zaten deplasmanda galibiyet yok Bursaspor.
Tabii.
Sadece Ankaraspor'la berabere kalabildi. Hem o özgüveni kazanmak futbolcular açısından da biraz daha önemli olacak.
Hı hı.
Hem de bu süreçte ileriye daha da biraz umutla bakmamızın sebebi olabilir.
Hı hı.
Çünkü Tarsus maçını izledik. Yani elimizden kaçan bir iki puan vardı.
Ya 3-4 olabilecek.
Baktığımızda Çorum, Afyon deplasmanları da Bursaspor'un puan alabileceği deplasmanlardı.
Evet.
O yüzden deplasmanlarda bu takımın alabileceği maksimum seviyede puanları alması gerekiyor ki bu açıdan da Bayburt maçı çok önem arz ediyor.
Evet, kesinlikle.
İnegöl'e geçelim. İnegöl'de de bir hareketlilik var.
Hı hı.
Şaban Hoca ile yollar ayrıldı. Daha sonrasında yeni hoca hemen göreve başladı.
Hı hı.
Yine geçtiğimiz hafta 3-1 kaybettiler.
Hı hı.
İnegöl'deki son durumu nasıl değerlendiriyorsun?
Ya İnegölspor aslında sezona şampiyonluk parolasıyla başlayan bir takımdı. Yani kadrosu da en azından üst sıralara oynayabilecek bir kadro.
Evet.
En azından kağıt üstünde öyle gözüküyordu. Ama Bayburt galibiyetiyle başladıktan sonra üst üste alınan mağlubiyetler ki burada fikstürün de biraz azizliği olabilir ama eğer şampiyonluğu oynayacağım diyorsanız o rakiplerinizden en kötü bir puan almak zorundasınız. Ama İnegölspor maalesef çoğu maçını kaybetmiş durumda ve sonrasında Şaban Yıldırım'la yollar ayrılıp Taşkın Güngör'le anlaştılar.
Hı hı. Evet.
Yeni bir sayfa İnegölspor için. Tabii ki ben de istikrardan yana biri olarak Şaban Yıldırım'ın başarılı olabileceğini düşünüyordum. Ama işte bazen olmuyor.
Maalesef.
Aşı da tutmuyor. Yeni takımla birlikte olmadı. Daha fazla uzatmanın da anlamı olmadığını düşünmüş ki İnegölspor yönetimi. Bir kan değişikliğine gittiler.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun. Onlar da ilk maçına cumartesi günü çıkacaklar. Nazilli ile oynayacaklar ki iki takım da 7'şer puanda düşme hattında yer alıyor.
Evet.
Bursaspor'un altındalar. Muhakkak kazanması lazım İnegölspor'un yeni bir sayfa açmak için. Yani kan değişimi biliyorsun abi her takımda olumlu etki yaratır genel manada.
Hı hı.
Yani bu açıdan da baktığımızda futbolcular açısından da bir kıpırdanma görebiliriz. Yani aksi takdirde İnegölspor'un yani durumu kötüye gidebilir ama alınacak bir galibiyet belki de çıkışında habercisi olur İnegölspor için.
İnşallah. İnşallah. O zaman Karacabey'e geçelim. Karacabey maşallah var yine bu sene.
Hı hı.
Geçtiğimiz hafta 2-0 kazanmasını bildiler.
Hı hı.
Önümüzdeki hafta, yani bu hafta sonunda liderle karşılaşacaklar. Neler söyleyeceksin?
Vallahi abi Karacabey Belediyespor yani hoca da değişse takım da değişse istikrarını koruyor. Bu gerçekten çok önemli. Geçen seneden ikinci yarısından itibaren gelen istikrar bu sezonda devam ediyor Recep Hoca ile birlikte.
Hı.
Şu anda kaybetmiyorlar. Yani grubun kaybetmeyen iki takımdan biri Karacabey Belediyespor, Kocaelispor'la birlikte.
Evet.
Yani 19 puan topladılar ki şu anda 3. sıradalar. Yani zirvenin hemen gerisindeler.
Hı hı.
Bu hafta da İskenderun'la oynuyorlar ki İskenderunspor'da 22 puanla lider durumda.
Evet.
Çok kritik bir maç Karacabey Belediyespor açısından. Kendi sahalarında oynasalar tabii ki biraz avantaj olacaktı ama deplasmanda oynamaları belki o baskı anında yapabileceklerini de gösterme fırsatı olacak ki şampiyonluk istiyorsanız onlar da istiyor zaten.
Hı hı.
İskenderun maçı onlar için gerçekten biçilmiş kaftan. Muhakkak bir zor maç olacak.
Evet.
İddialı iki takımın maçı. Ama Karacabey Belediyespor Kazanmaya yakın taraf olabilir diye düşünüyorum.
Taraf.
Daha moralli, yenilmeden geliyor buraya. Sonuçta İskenderun da lider olabilir ama bir maçını kaybettiler en azından. Ama Karacabey Belediyespor kaybetmemeyi de bilen bir takım.
Hı hı.
5 galibiyeti ve 4 beraberliği var. Yani evet, mağlubiyeti olmaması o açıdan önemli diye düşünüyorum.
Mağlubiyet yok.
En kötü bir puanla dönecektir. Ama galibiyette tabii ki sürpriz olmayacak Karacabey Belediyespor açısından.
Hı hı.
Tabii ki o karşılaşmayı da takip edeceğiz. İnşallah 3 puanla Bursa'ya dönerler diye umut ediyoruz.
İnşallah. O zaman 3. lige geçelim. Bursa Yıldırım Spor'la devam edelim. Onlar da yine berabere kaldılar. Biliyorsun puan tablosunda 4 beraberlik ve 2 galibiyet ve yenilgi yüzü görmeyen bir Bursa kulübü daha var.
Hı hı. Hı hı.
Neler söyleyeceksin? Önümüzdeki günlerde, yani hafta sonu Osmaniye Spor'la karşılaşacaklar.
Hı hı. Evet.
Neler söyleyeceksin?
Onlar da bir altındaki takımla oynayacak.
Hı hı.
Bursa Yıldırımspor 4. sırada, Osmaniye'de 5. sırada. Tabii ki Bursa Yıldırımspor az atan, az yiyen, ilk golünü zaten geçen hafta yedi Bursa Yıldırımspor.
Hı hı.
Gerçekten takımı savunmasını iyi yapan bir takım.
Hı hı.
Onun dışında az gol atmış gözükebilirler ama pozisyon anlamında sıkıntı yaşamayan bir takım olarak göze çarpıyor Bursa Yıldırımspor. Hani gerçekten pozisyon üretiyorlar ama sonuçlandırmada maalesef biraz sıkıntı var.
Problem yaşıyorlar.
Bunun üstünde biraz daha yoğunlaşıyorlar. Goller üst üste goller, yani bir iki atsa takım kendine gelecek diye düşünüyorum ki bir önceki iç saha maçında Hakan Kuş'un golleriyle kazanmıştı Bursa Yıldırımspor deplasmandaki maç öncesinde.
Açılacak diyorsun. Hı hı.
Bir farklı galibiyete ihtiyacı var sanki takımın. Bana öyle geliyor.
Yani bir patlama yaşaması gerekiyor.
Evet, yani şu anda zirvede hala hiçbir şey bitmiş değil. Zaten çok puan farkı yok.
Tabii tabii.
Ama takımın potansiyelini daha da gösterebilmesi için farklı bir galibiyete ihtiyacı var bence. O özgüveni yeniden kazanmaları açısından.
Hı hı.
O olduğu takdirde gerisi de gelecektir. Bursa Yıldırımspor yani bu ligin, bu grubun en iyi takımı belki de.
Hı hı. Evet.
Çünkü gerçekten yani maçını da izleyen biri olarak söylüyorum.
Hı hı.
O girdikleri pozisyon şanssızlığı mı diyeyim bilmiyorum ama o şeyi kırmaları lazım. Kırdıkları anda ben Yıldırımspor'u yani tutabilecek bir takımın olduğunu düşünmüyorum. Yani gerçekten Türkiye'de savunma anlamında baktığımızda en iyi takımlardan biri olarak gözüküyor. Üçüncülük bazında da baktığımızda o açıdan yani nasıl Karacabey Belediyespor yenilmiyor, Bursa Yıldırımspor da yenilmiyor, gol de yemiyor.
Hı hı. Evet. Evet.
O açıdan Osmaniye maçı da onlar için kritik.
Hı hı.
Ama kazanacaklarını düşünüyorum. Burada şöyle bir eksi var. Bursa Yıldırımspor zemini bakımda şu anda, stadyumun zemini Minareli Çavuş'un. Maçı İnegöl'de oynayacaklar Pazar günü.
Orada da Mesut Ünal yıllar İnegölspor'da çalıştı. O da Şaban Hoca'nın da yardımcılığını yapmıştı.
Evet.
Sahaya aşina, biraz önce de kendisiyle konuştum zaten. İyi bir zemin olduğunu söylüyor ki onlar açısından iyi zeminde oynamak çok önem kazanıyor. Pas yapan bir takım olarak. Sanki Yıldırımspor'un patlama maçı olabilecek hissiyatına kapılıyorum.
Umuyoruz.
İnşallah öyle olur.
İnşallah, inşallah. Sevgili Emre, basketbola geçelim. Bursa Spor fırtınası esiyor. Hem ligde hem Avrupa'da. Ve çok güzel devam ediyor.
Evet.
Neler söyleyeceksin bu durumu Bursa, Frutti Extra Bursaspor'un?
Vallahi abi basketbol ve Frutti Extra Bursaspor deyince hepimizin yüzü gülüyor son 2 senedir. Bu sene de gerçekten fırtına gibi başladılar. Hem ligde iki maçı farklı kazandılar. Sonrasında dün de Euro Cup'a güzel bir galibiyetle başladı.
Evet.
Slovenya deplasmanında Cedevita Olimpia'yı mağlup ettiler. Ve güzel bir oyunla mağlup ettiler.
Hı hı.
Çünkü Slovenya'daki maçlar kolay geçmez. Yine öyle oldu. Ama oradan galibiyetle ayrılmasını bildi Frutti Extra Bursaspor. Önceden de konuşmuştuk. Geçen sene oranla savunmanın bu sene daha etkili olduğunu görüyoruz Yeşil Beyazlar'da ki Alimpijevic de buna daha çok önem gösteriyor. Bunun dışında tabii ki hatalara rağmen mesela Derek Needham çok erken faul problemine giriyor. Bunu geçen seneki final maçında da görmüştük. Çok fazla yararlanamamıştık Derek Needham'dan. Bunların biraz daha azalması gerekiyor tabii ki. Bazen çok basit top kayıpları da yapıldı. Tabii ki de bunlar oynadıkça aşılacaktır diye düşünüyorum. Basit düşünmek bazen
Hı hı.
sonucu da beraberinde getiriyor. Çok fazla zorluyor bazen basketbolcular daha iyisini yapabilmek için ama biraz daha basit oynamak sonucu da beraberinde getirecek ki baktığımızda 3 maçın 3'ünü de kazanmış bir Bursaspor var hem ligde hem Avrupa'da. Güzel sinyaller var. İnşallah bunlar devam edecek ki bu hafta Merkez Efendi'ye gidiyor Frutti Extra Bursaspor. Sonrasında çarşamba günü Juventud Badalona geliyor ki onlar da Euro Cup'ın favorisi olarak gösteriliyor 1 numara olarak. 2 numarada Bursaspor gösteriliyor.
Evet.
1 ile 2'nin kapışması gerçekten çok güzel olacak.
Güzel olacak.
Acaba finalin bir provası mı olacak bilmiyoruz.
Provası. <laughs> Evet.
Buradan da izleyicilerimize aktaralım. Çarşamba günü saat 8'de Juventud Badalona maçı Tofaş Spor Salonu'nda.
Hı hı.
Çok güzel bir atmosfer olacağını şimdiden hissediyoruz zaten. O coşkuyla birlikte Frutti Extra Bursaspor yoluna emin adımlarla devam eder diye düşünüyorum.
İnşallah
Hem ligde 3'te 3 hem Euro Cup'ta 2'de 2. Yani gelecek açısından tabii ki sonu güzel olsun ama Euro Cup'taki maçları kazanmak da en azından ilk maçları ev sahibi avantajını almak için önemli olacak.
sonu güzel olsun diyelim. Hı hı.
Biliyorsun geçen sene Bursaspor adeta göçebe gibiydi. Deplasmanda oynaya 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 finale kadar gitti.
Oradan oraya, oradan oraya.
Finalde kaybetti. Ama bu sefer En azından seri başı olarak o sıralamayı alarak Frutti Extra Bursaspor'un taraftarının da gücüyle yeniden o noktalara çıkabileceğini tahmin ediyoruz. Tabii ki bunlar tahminden ibaret ama görünen köyde kılavuz istemez, o sinyalleri alıyoruz. İnşallah çok büyük sakatlık yaşanmazsa, olağanüstü durumlar yaşanmazsa Frutti Extra Bursaspor adından hem Türkiye Ligi'nde hem de Avrupa'da yeniden sıklıkla bahsettirecek gibi duruyor.
Evet. Hem de Avrupa'da.
Umarız öyle de devam eder.
İnşallah, inşallah hepimizin isteği o. Tofaş'la ilgili de kısa bir değerlendirme alabilir miyim? Bu sezon nasıl buldun Tofaş?
Tofaş ya yaptığı transferler hem koç transferi hem yabancı oyuncu transferleri iyi olacaklar gibi bir izlenim var. Vardı daha doğrusu, sezona öyle girdik. Ama son haftalarda biraz düşüş eğilimine girdiler. Hem Şampiyonlar Ligi'nde iki maçını kaybetti, ligde de bir maçını kaybetti.
Evet.
Alışma sürecinde olduğunu düşünüyorum ben Tofaş'ın. Hem oyuncular koçu anlıyor, koç oyunculara anlamaya çalışıyor, ona göre bir oyun planı kurmaya çalışıyor. Orada uyum sorunu aşıldıktan sonra ki çok kaliteli oyuncular var Tofaş'ta bireysel olarak baktığımızda.
Hı
Bu sahaya yavaş yavaş yansıyacaktır diye düşünüyorum. Biraz şanssız başladılar. Hem lige galibiyetle başladılar ama ondan sonraki maçı kaybedip Şampiyonlar Ligi'nde iki maçı kaybettiler ön elemeden sonra. Ama toparlanma aşamasında olduklarını düşünüyorum.
hı.
Ki toparlayacaklardır. Kaliteli bir kadro. Alışma süreci geçince o umduğumuz başarıları Frutti Extra Bursaspor'la birlikte Bursa'yı temsil ederek yakalayacaklardır diye umut ediyorum.
İnşallah. Bir de kadın basketbola değinelim.
Hı hı.
Biliyorsun ki Bursa'nın yeni ekibi Bursa Uludağ Basketbol geçtiğimiz hafta sonu ilk maçına çıktı Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nde.
Hı hı.
Sen de yerinde takip ettin maçı. Nasıl buldun?
Vallahi abi yeni bir soluk tabii ki Bursa Uludağ Basketbol. Hem Bursa basketbolunda hem Türk basketbolunda. İlk maçını oynadı. Zorlu bir rakipti Hatay Büyükşehir Belediyesi. Yani kişisel olarak kadrolara baktığımızda biraz daha ağır basan taraf Hatay temsilcisiydi.
Evet.
Ki maç da biraz farklı başladı. Sonrasında farkı düşürdü Uludağ Basketbol ama açılan fark azalsa da
Maalesef olmadı.
olmadı. İlk maç çok da garipsemiyorum açıkçası ki Uludağ Basketbol'un önemli eksikleri vardı.
Hı hı.
Özellikle Juvic'in sakat olması çok çok etkiledi takımı.
Evet.
Biraz daha birkaç hafta daha takımdan uzak kalacak gibi duruyor sakatlığı nedeniyle. O geldikten sonra takım biraz daha sıçrayış yapacaktır ki kadın basketbolunda yabancıların göstereceği performans belirleyici oluyor. O yüzden Juvic'in gelmesiyle takım biraz daha kendine gelecektir diye düşünüyorum ki Cannon diye bir oyuncu var. O ayakta tutuyor biraz da takımı. İlk maçta bunu gördük.
Evet.
Ama zamanla onlar da lige de alıştıkça, oyuncular da birbirine alıştıkça iyi şeyler yapabilirler. Onların da Avrupa macerası başlayacak birkaç hafta sonra.
Evet.
Hem lig hem Avrupa, bakalım ikisini birden nasıl götürecekler. Haftada iki maç olacak. Zorlu bir periyot onları bekliyor.
Zorlu bir süreç olacak.
Ama başarıya aç bir kadrosu var Uludağ Basketbol'un. Güzel bir organizasyon gerçekleşiyor takım olarak baktığımızda. Genç, isteyen bir ekip. İnşallah amaçlarına ulaşırlar.
İnşallah.
Hem Bursa'yı hem Türkiye'yi Avrupa'da da güzel bir şekilde temsil ederler diye umut ediyoruz.
İnşallah. Sevgili Emre, programın sonuna geldik. Ben bir kutlama, bir teşekkür belirtmek istiyorum. Ampute milli takımımız biliyorsun dünya şampiyonu oldu.
Hı hı. Evet,
Hepimizi gururlandırdı, ülkemizi gururlandırdılar.
kesinlikle.
Emeği geçen, katkısı olan herkese buradan teşekkür ediyoruz. Bizleri gururlandırdıkları için hepimizi mutlu ettiler. Değerli izleyenler, spor analizde karşınızda olduk. Gelecek hafta yeniden görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın.